Merhaba, uygulamama hoş geldiniz. Bu uygulama ile telefonunuzun kamerası ile çektiğiniz fotoğraflardan, telefonunuzdaki P D F dosyalardan veya telefonla el ile yazabileceğiniz sorulardan veya telefonunuzda galerinizden seçeceğiniz sorulardan sınav veya test oluşturabilirsiniz. Uygulamamızı kullanabilmek için ilk önce sol alt tarafta bulunan havuza soru ekle butonuna basalım. Burada kamera ile soru çekip, galeriden soru seçip, soru yazarak veya P D F'den soru seçerek sorularımızı hazırlayabiliriz. Kamera ile soru seçe tıklayalım. Burada istediğimiz kitaptan veya defterden veya herhangi bir yerden sorumuzun fotoğrafını çekebiliriz. Bu şekilde sorumuzu çektikten sonra kırpma ekranı karşımıza geliyor. İstediğimiz alanı seçelim. Daha sonra bir fotoğraf daha çekelim. Bir sorumuzun daha olduğunu düşünelim. Bir tane daha çektim. Bu da ikinci sorumuz olsun. Yine kırpma ekranı geldi. İkinci sorumuz da şu olsun. Şimdi bunları üzerine tıklayarak havuza kaydedeceğiz. Üzerine tıkladıktan sonra üst tarafta konu seçiniz. Onun altında alt konu seçiniz bölümleri mevcut. Burada konumuz, sorumuzla ilgili konu ve alt konu seçimi yapmamız gerekiyor. Konumuz on bir matematik olsun. Kaydedelim. Alt konumuz da trigonometri olsun. Kaydettik. Daha sonra bir tane cevap girmemiz gerekiyor bu soru için. İstersek sorumuzun üzerine tıklayarak sorumuza ekstra çizimler, yazılar yazabiliriz. Mesela buraya bir tane dikdörtgen koymamız gerekirse bunu bu şekilde yapabiliriz. Yazı yazabiliriz. Tamama tıkladıktan sonra bakın yazı buraya geldi ama çok küçük puntolu geldi. Onun için burada punto ayarı yapabiliriz. Tekrar yazımıza tıklayalım. Tamam diyelim. Bakın bu şekilde yazımız geldi. Onu istediğimiz yere koyabiliriz. OK diyelim, kaydedelim. Daha sonra aşağıda parlaklık ve kontrast ayarları var. İstediğimiz şekilde parlaklığını ayarlayabiliriz. Kaydedelim. Şu an sorumuz kaydedildi. Aynı şekilde ikinci soruyu da kaydedeceğiz. Yine başlıklarımız aynı. Kaydedelim.
Daha sonra geri gelelim. Sağ alt tarafta bulunan artı butonuna basalım. Burada daha önce eklemiş olduğumuz konular ve alt konular mevcut. Biz on bir matematik ve trigonometri alanına tıklayalım. Az önce yüklediğimiz sorular geldi. Bunların üzerine tıkladığımız zaman sorularımız ön izleme bölümüne gitti. Ön izlemeye tıklayalım. Burada sorularımız sıralandı. Uygulama kendisi soru numarası verdi. İki sütun olacak şekilde ayarladı. Sağ alt tarafta eğer isim ve soy ismimizi uygulamamıza girmişsek isim ve soy ismimiz sağ alt tarafta çıktı. En alt orta tarafta ise sorularımızın cevapları çıktı. Biz okul ismini veya test ismini veya kendi ismimizi sol üst taraftan değiştirebiliriz. Burada test bilgileri adlı yere tıklayalım. Sol başlık on bir trigonometri, orta başlık çalışma soruları, sağ başlık test bir. Evet, istersek filigran ve orta çizgi bilgi de ekleyebiliriz. Bunları kaydet diyelim. İsim ve soy ismimizi buradan değiştirebiliriz. Şimdilik bu şekilde kalsın. Evet, kaydedelim. İstersek okul logomuzu da yükleyebiliriz. Onun çıkmasını isteyebiliriz. Bunların ne zaman çıkacağını, ne zaman çıkmayacağını ise buradan ayarlayabiliriz. Teste yaz-, yazılacak bilgileri değiştirebiliriz. Burada okul bilgilerinin yazılı olduğu, öğretmen bilgilerinin yazılı olması gerektiği, test isminin ve cevap anahtarının yazılı olması gerektiği açık. İstersek bunları kapatabiliriz. Mesela cevap anahtarının olmamasını istiyorsak bunu kapatabiliriz. Test görünüm ayarlarında sayfa kenarlığı olup olmamasını, filigran, okul logo, orta çizgi bilgi, soru numaraları, bunları bu şekilde istediğimiz gibi açıp kapatabiliriz. Evet, şimdi bakalım ne oldu? En üst tarafta okul ismi, daha sonra test ismi geldi. Aşağı tarafta cevap anahtarı kapattığımız için çıkmadı. Sağ alt tarafta ise öğretmenin ismi ve branşı çıktı. Bunu kaydetmek için sağ alt taraftaki menü tuşuna basalım. En yukarıda kaydet var. Daha sonra soru düzenle, optik form ekle, optik form sil, sıfırla ve karıştır butonları mevcut. Biz istersek optik form ekleyebiliriz. Bu şekilde bunun büyüklüğünü ve küçüklüğünü ayarlayıp kaydet diyelim. Onu seçtikten sonra optik formumuz alt tarafa geldi. Daha sonra en üst tarafta kaydet butonu var. Ona tıklayalım. Belgemize bir isim vermemiz gerekiyor.
İsim verdik. Tamam'a tıklayalım. Şu an belgemiz kaydedildi. Sağ üst tarafta testlerim adlı bölümde bu daha önce kaydetmiş olduğumuz bütün sınavlara ve testlere ulaşabiliriz. Biz trigonometri bir, çalışma bir adlı hazırlamış olduğumuz dokümanı açalım. Bakın bu şekilde geldi. İstediğimiz gibi büyütüp inceleyebiliriz. Sağ alt tarafta öğretmen isim ve branş yazıyor. Evet, istersek bunu yazdırabiliriz. Bu şekilde. Wi-Fi yazıcımızdan veya kablolu yazıcımızdan yazdırabiliriz. Veya P D F olarak istediğimiz bir yere kaydedebiliriz. Veya uygulamamız, e, testimizi sağ üst tarafta bulunan paylaş butonu ile arkadaşlarımızla veya öğrencilerimizle paylaşabiliriz. Geri gelelim. Bu yapmış olduğumuz çalışmayı biz buluta kaydedebiliriz. Buluta kaydet dediğimiz zaman kendi hesabımıza bu çalışma yüklenecek. Daha sonra ben bu çalışmaların hepsini yanlışlıkla sildiğimi düşüneyim veya başka bir cihazdan uygulamayı açtığımızı düşünelim. Oradan tekrar hazırlamış olduğumuz sınavlara ulaşabilmek için <clears throat> buluttan getir seçeneği mevcut. Buna tıkladığım zaman hazırlamış olduğumuz bütün sınavlar buluta yüklenmişse eğer geri gelecek. Bunu anlamak için ilk başta hepsini sil diyelim. Şimdi buluttan getir diyelim. Bakın daha önce hazırlamış olduğum, buluta kaydetmiş olduğum sınav geldi. Daha sonra sol taraftaki menü butonuyla cevap anahtarına ulaşabilirim. Bu şekilde. Düzenleyebilirim. P D F dokümanımızı tekrar düzenleyebiliriz. Tekrar soru ekleyip tekrar çıkarabiliriz. Bunun için optik formu silmemiz gerekiyor. Evet, buradan tekrar soru seçebiliriz. Soru seçimini ön izleme bölümünde sağ tarafta bulunan buradaki menü butonuyla yapabiliriz. Tekrar tıklayalım trigonometriye. Tekrar aynı sorularımızı seçelim. Bakın dört soruyu buraya ekledik. Bir daha ekleyelim. Evet, sorularımız geldi. İstersek sorularımız arasındaki boşluğu buradaki sürgüyü kullanarak ayarlayabiliriz. Bu şekilde P D F kaydedilmeden ön izleme direkt gözüküyor. İstersek bunu bir sınav formatında da ayarlayabiliriz. Sağ alt tarafta bulunan sınav formatına tıklayalım. Sınıfımız on bir. Dersimiz matematik. Birinci dönem birinci sınav olsun bu. Uyarıya Kopya çekmeyin yazalım. Kaydet dedikten sonra bakın üst tarafta direkt <clears throat> eğitim öğretim yılı, dönem, sınıf, ders ismi ve kaçıncı sınav olduğu bilgisi, öğrencinin adı, soyadı, sınıf, no ve puanla ilgili alanlar otomatik olarak geldi. Bu şekilde tekrar sınavımızı kaydedelim. on bir trigonometri sınav. Evet, testlerim adlı bölüme girip tekrar bunu sınavımıza ulaşabiliriz. Buradan da tekrar paylaşabiliriz ve yazdırabiliriz veya dokümanımızı silebiliriz. İstediğimiz P D F'yi aratmak içinse burada ara butonuyla arattırabiliriz. Mesela buraya sınav yazalım. Bu kelimenin geçtiği ilgili sınavları bize getirecek. Çarpıya bastığımız zaman tekrar eski haline geri getirebiliriz. Sol üst tarafta bulunan menü butonundan iletişim bölümünde e, geliştirici ile mesajlaşabilirsiniz. Ona mail atabilirsiniz. Hesabım adlı bölümden oturumu kapatıp yeni bir oturumla giriş yapabilirsiniz. Hesabınızı kalıcı olarak silebilirsiniz. Temayı değiştirebilirsiniz. Dili değiştirebilirsiniz. Uygulamamızı yorumlayıp paylaşabilirsiniz. Uygulamamıza galeriden veya elimizle soru yazarak veya P D F'den de sorular yükleyebiliriz. Galeriden soru seç bölümüne tıklayalım. Burada galerimizden istediğimiz soruları ilk başta bir sorunun üzerine uzun basarak daha sonra diğer sorulara tıklayarak sorularımızı seçebiliriz. İlgili sorular geldi. Bunların hepsini kaydedelim. Soru buluta kaydedilsin mi bölümü pasif veya aktif olabilir. Eğer bunu kapatırsanız soru bir bulut hizmetine kaydedilmez. Eğer bunu aktif yaparsanız soru bir bulut hizmetine kaydedilir. Bu, bu şekilde yüklemiş olduğunuz sorulara herhangi bir cihazdan veya bütün sorularınız silinse bile tekrar bu cihazdan ulaşabilirsiniz. Sorularımızı buluta da kaydedelim. Evet. Diğer soruları aynı şekilde kaydedelim. Evet. Sorularımızı kaydettik. Geri gelelim. Tekrar havuza soru ekleye tıklayalım. Bu sefer elimizle soru yazalım. Buraya şekil çizebiliriz. Şekil çizmek için burada çizilecek şekillerin veya yazılacak metinlerin boyutunu buradan ayarlayabiliriz. Rengini buradan ayarlayabiliriz. Buraya bir tane dikdörtgen çizelim. Bir tane çember çizelim. Bir tane de yazı yazalım.
OK diyelim. Evet, burada şeklimiz geldi. Bu şeklimizi istediğimiz gibi büyütüp küçültebiliriz. Daha sonra bu soruya bir metin yazabiliriz. Soru kökü. Daha sonra ilgili cevap seçeneklerini girelim. İstersek burada bu soruyu üç seçenekli veya dört seçenekli veya beş seçenekli yapabiliriz. Biz E şıkkını silelim, dört seçenekli olsun. Ön izlemesi aşağıya geldi. Oluştur dediğimiz zaman sorumuz eklendi. Geri gelelim. Sorumuz nereye eklendi? En alta buraya geldi. Buraya tıklayalım. Bu soru için bilgiler girmemiz isteniyor. Bilgilerimizi girelim. Şimdi sol alt tarafta havuza soru ekleden bu sefer P D F'den soru seç butonuna tıklayalım. Burada cihazımızdaki P D F'ler gelecek. Eğer istediğimiz P D F'ler buraya gelmezse buradan ilgili P D F'nin konumunu açıp o P D F'ye ulaşabiliriz. Buradaki P D F'ye tıklayalım. P D F'miz açıldı. Burada istediğimiz soruyu büyütmemiz gerekiyor. Bakın ben şurada şu soruyu almak istediğimde bu şekilde büyüttüm, ekranı ayarladım ve kırp diyorum. Bu şekilde kırpma ayarlarını da yaptıktan sonra soruyu kaydediyoruz. Daha sonra sağa sola giderek diğer soruları da bu şekilde kırpabiliriz. İstersek en alt tarafta bulunan butona tıkladığımız zaman P D F'mizde ne kadar sayfa varsa orada çıkacaktır. İkinci sayfadan da soru kırpmak istediğimiz zaman ikinci sayfaya tıklıyoruz. Daha sonra istediğimiz soruyu büyütüyoruz. Daha sonra kırp diyoruz. Evet, bu sorumuzu da seçtik. Daha sonra geri gelelim. Geri geldikten sonra en altta seçtiğimiz sorular gelecek. Onların üzerine tıklayıp tekrar konu bilgisi ve ayarlar yaptıktan sonra kaydedelim. Evet, hepsini kaydettik. Geri gelelim. Daha sonra sağ alt tarafta bulunan artı butonuna basalım. Burada on bir matematik trigonometri alanına sorularımızı eklemiştik. Bakın burada hepsi geldi. Bunlara tıklayıp tekrar buradan istediğimiz şekilde sınav veya test oluşturabiliriz. Ön izleme bölümüne gitti sorularımız.
Yani şu an on dört tane sorumuz var. Bunların cevap anahtarını istersek tekrar aktif hale getirebiliriz. Her bir sayfanın altına ilgili soruların cevaplarını getirdi. Şimdi sağ alt tarafta bulunan menü butonuna basalım. Burada biz sorularımızı düzenleyip silebiliriz. Mesela buradaki soruyu biz en başa atabiliriz. Buradaki soruyu onun altına atabiliriz. Tamam'a tıkladığımız zaman buna göre sorularımız tekrar düzenlenecektir. Yine aynı butona tıklayalım. Karıştır dediğimiz zaman soruları rastgele karıştıracak. Bu şekilde sınavlarımıza gruplar hazırlayabiliriz. Karıştır dedikten sonra sınavımızı kaydedebiliriz. A grubu. Daha sonra tekrar karıştır dedikten sonra tekrar kaydet dedikten sonra B grubu yazabiliriz. Bu şekilde sınavlarımıza gruplar hazırlayabiliriz. Sağ üst tarafta bulunan testlerim adlı bölüme geldiğimiz zaman A grubu ve B grubu bu şekilde sınavlarımız karşımıza çıktı. Soru seçim bölümüne gelelim. Soru havuzumuzu biz sildiğimizi düşünelim. Yanlışlıkla silelim veya başka bir cihazda sorularımıza ulaşamadığımız için bu soruları biz tekrar kendi hesabımızla uygulamaya giriş yaparak getirebiliriz. Uygulamamızı sildiğimizi düşünelim veya bütün soruları yanlışlıkla sildiğimizi düşünelim veya başka bir cihazdan giriş yaptık. Kendi mailimizi yazarak uygulamamıza giriş yaptık. Tekrar sorularımızı getirebilmek için alt tarafta bulunan soru havuzu indir adlı butona tıklıyoruz. Devam diyelim. Şimdi sorularımız buluttan, kendi hesabımızdan getirilecek. Evet. on adet soru yüklendi diyor. on tane soruyu bulutumuza yüklemişiz. Sağ alt tarafta bulunan artı butonu ile bu şekilde sorularımıza ulaşabiliriz. Hangi sorularımıza ulaşabiliriz? Sadece buluta kaydet bölümü açık olan, o şekilde kaydettiğimiz sorulara biz ulaşabiliriz. Buluta kaydedin kapalı olduğu e, sorularımıza ulaşamayacağız. Sol üst tarafta menü butonunda üyelik bilgilerine girelim. Uygulamamız ilk başta herkese ücretsiz olarak otuz tane sınav hazırlama hakkı veriyor. on tane sınavı buluta kaydetme hakkı ve yüz tane soruyu da buluta kaydetme hakkı veriyor. Bunlar bittikten sonra uygulamamızı kullanmak isterseniz paket al adlı bölümden istediğiniz paketi alabilirsiniz.
Herhangi bir sorun olduğu zaman bize iletişim adlı bölümden yazabilirsiniz. Mail gönderebilirsiniz veya geliştirici ile mesajlaş dedikten sonra bize mesaj atıp sorunlarınızı bize iletebilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.